Tabipleri Birliği tüm illerde başlattığı beyaz nöbet eylemi kapsamında basın açıklamaları yaptı. Hekimler haklarını alıncaya kadar mücadele etmekte kararlı olduklarını söyledi. Haberimizi dinleyelim, ardından konuğumuz olacak.
Sağlık çalışanları
Hekimler ekonomik ve özlük haklarında düzenleme içeren yasa tasarısının geri çekilmesini ve Ocak ayında görüşüleceği söylenmesine karşın hala görüşülmemesine karşı beyaz nöbet eylemine başladı. dört Şubat'a kadar devam edecek beyaz nöbet kapsamında Türk Tabipleri Birliği, T T B binası önünde ve eş zamanlı olarak illerde basın açıklamaları yapıldı. Mevcut sağlık sistemini eleştiren T T B Merkez Konseyi Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, hem hekimlerin ve sağlık emekçilerinin hem de toplumun hakları için mücadele ettiklerini söyledi.
bugün Türk Tabipleri Birliği'nde nöbete başlarken Türkiye'nin dört bir yanında da meslektaşlarımız iş yerlerimizi terk etmiyoruz. Biz varız diyorlar. Ve biz dört Şubat'a kadar bu nöbeti birlikte sürdüreceğiz.
Haklarını alıncaya kadar mücadelede ısrarlı olacaklarını vurgulayan Fincancı, eğer nöbet yankı bulmazsa sekiz Şubat'ta iş bırakacakları uyarısında bulundu. H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu da hekimlere destek verdi.
Hekimin Sağlık Bakanlığı'na giremediği bir dönemdeyiz. Ve bu dönemde halen sesi duymamakta ısrar eden bir iktidar var karşımızda. Biz bu sesin duyulması için elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. Sağlık Bakanlığı'na
Evet değerli izleyiciler, Skype hattımızda H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu var. Değerli Gergerlioğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Evet, en fazla beyin göçü tıp alanında yaşanıyor. Binlerce hekim başka ülkelere giderken binlercesi de gitmek üzere hazırlık yapıyor. Öncelikle bu büyük göçün nedenleri nedir? Bir de sağlıkta şiddet artarak devam ediyor. Ee, A K P hekim göçünün nedenlerini ortadan kaldırmak için herhangi bir adım atmıyor. Ee, sorunları yakından takip eden bir milletvekili olduğunuz için e, soruyorum. Hekimler ne istiyor?
Herkese merhaba. Ben de bir hekimim. Göğüs hastalıkları uzmanıyım. otuz yıllık hekimim ve meslektaşlarımın sorunlarını yakından takip ediyorum. Hepimizin bildiği gibi hekimlik kutsal bir meslek. İnsan hayatıyla uğraşıyorsunuz. Büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz. Gece gündüz demeden çalışıyorsunuz. Bir hekim olabilmek gerçekten oldukça zorlu bir maraton sonrası gerçekleşiyor. Oldukça zor, nitelikli bir eğitim, alıp altı yıllık bir eğitim tamamlama ve ardından da en az dört beş yıllık bir uzmanlık hayatında oldukça zahmetli, yorucu bir çalışma, hem fiziki hem zihni olarak oldukça yüksek performanslı bir çalışma içinde olduktan sonra bir nosyon kazanmış oluyorsunuz. Pratisyen veya uzman hekim olarak sahada görev yapmaya başlıyorsunuz. E, tabii ki e, sevilerek yapılması gereken bir meslek, büyük bir saygıyla, insan hayatına saygıyla, sevgiyle yapılması gereken bir meslek. E, tüm hekimler böyledir gerçekten. E, gece rüyalarına bile girer hastalarının durumu e, ve e, büyük bir e, vicdani yaklaşımla hastalarına yaklaşmaya çalışırlar. Bunun değeri, pahası biçilemez gerçekten. Bunu en başta söylemiş olalım. Hekimlerimiz şu anda oldukça önemli bir sıkıntıda. Neden? Bütün bu önemli çaba, gayret sonrası hekim olmak, işte insanlara hizmet vermek, toplum sağlığı alanında Türkiye gibi zor bir ülkede bir şeyler yapmaya çalışmak sonrasında haklarını alamıyorlar. Gittikçe gerileyen bir e, haksızlık e, süreci var. Gittikçe kötüleşen bir e, süreç var. Ekonomik hakları, özlük hakları e, kötüleşiyor, düşüyor. E, genel olarak hekimleri herkes az çok e, işte e, maddi açıdan durumu iyi olan insanlar olarak bilir. Ama şu anda gerçekten e, ekonomik haklar açısından oldukça e, kötü bir yere düşmüş durumdalar. Bir de oldukça yoğun çalışma ortamları içinde hekimler. Pandemi öncesi de böyleydi. Pandemi sırasında daha da artan çalış zor koşullar içinde bulundular. Zaten biliyorsunuz hepimiz maskeliyiz ama hekimler, sağlık çalışanları daha da fazla maskeli, korumalı elbiseler içinde tüm mesailerini, nöbetlerini bu şekilde geçirmek zorunda. Hastane içinde, hastane dışında gerçekten bunlar insanı zorlayan hususlar. Artan hasta sayıları polikliniklerde, bütün bunlardan sonra sizden hızla hizmet etmeniz, işte beş dakikada bir muayene yapmanız isteniyor. Bütün bunlardan sonra ekonomik ve özlük haklarınız geriliyor. Artı bir de bu yoğunluk içinde bu Covid hastalığı da toplumu biliyorsunuz çok tedirgin ediyor. İnsanlar yani hasta mı oldum, ölecek miyim, şu bu gibi bir tedirginlikle gelir hastaneye. Hasta psikolojisi böyledir ki ve bu da Covid salgınında daha da arttı. Bir stresle geliyor insanlar. En ufak bir aksamada da faturayı hekime kesiyorlar, sağlık çalışanına kesiyorlar ve hastanede şiddet başlıyor. Beyaz kod uygulaması veriliyor ve hekimler de bundan oldukça yoğun bir şekilde zarar görüyorlar.
Bütün bunlara karşı e, gereken önlemler alınmamış durumda. E, hekimleri koruyucu yasalar çıkmamış durumda. Hekim yani e, tabiri caizse yediği dayakla kalıyor, e, gördüğü şiddetle kalıyor. Çoğunlukla bir ön, ön yargıyla e, hakim bile he, hekimin aleyhine kararlar verebiliyor. E, bu maalesef sahada çok rastladığımız bir husus. Hekime saldırı, işte efendim hasta psikolojisine dikkat etmek lazım diye geçiştirilebiliyor. Tabii ki hasta psikolojisi son derece önemlidir ama e, sağlık alanındaki her türlü aksamanın faturası hekime, sağlık çalışanına kesilmemelidir. Herkes insandır, hatası, günahı olabilir ama e, Sağlık Bakanlığı'nın ilk önce e, çalıştıracağı hekimi, sağlık çalışanını koruması, kollaması gerekiyor. Covid salgını sırasında hekimlerin üzerine e, binen bu yükten dolayı işte camlardan çıkıp alkışlayalım dediler.
Evet.
Alkışlandı ama bu, bu da yeterli olmadı. Çünkü oldukça ağır yük vardı.
Evet.
E, Ve sonuçta biz e, o sırada e, T T B ile birlikte mecliste şunu söyledik. Yani bu Covid'den dolayı olan ölümler meslek hastalığından dolayı olan ölümler gibi sayılsın. yedi bin iki yüz katsayı verilsin, nöbetlerdeki şartlar düzeltilsin, asistan hekimlere oldukça yoğun, yorucu bir çalışma sunulmasın, bir köle gibi çalıştırılmasın dedik. İnanın ki geçen sene bu zamanlar bu konuda basın toplantılarında çok konuştum. Asistan hekimlerin ve diğer hekim arkadaşlarımızın sorunlarını gündem ettik. Bizi duymak istemedi Sağlık Bakanlığı. T T B'yi duymak istemedi. T T B Covid konusunda çok önerilerde bulundu. Yanlış politikalar izlendiğini söyledi. Bütün bunlar dinlenmedi. Sonunda e, hekime fatura kesildi ve biliyorsunuz işte tüm Türkiye'nin konuştuğu e, asistan hekim Doktor Rümeysa Berinşen'in bir çok ağır, yorucu bir kadın doğum nöbetinden sonra uykusuz bir dakika bile uyumamış haliyle arabasıyla evine dönerken geçirdiği kaza sonrası kamuoyu dedi ki e, evet eyvah anladık, bu hekimler çok e, kötü zor koşullarda çalışıyormuş dedi ve sonrasında bir duyarlılık oluştu, bir kamuoyu duyarlılığı oluştu. Sonunda sesimizi duyurdular ama biz hekim arkadaşımızı, meslektaşımızı kaybetmiştik. Daha pek çok meslektaşımızı da kaybetmiştik Covid sırasında. Birçok e, sağlık çalışanımızı kaybetmiştik. Mo, e, mobbingler sonucu çok arkadaşımız tükenmişti ve yurt dışına gitmek istiyordu. İstifa eden sekiz bin hekim vardı. Geçen sene bin beş bin civarında hekim yurt dışına gitmişti. Bu sene bin beş yüz civarında gideceği tahmin ediliyor. Bütün bunlardan sonra Sağlık Bakanı Meclis Bütçe Komisyonlarında bir konuşma yaptı. Biz vekiller oradayken e, çok yani iyi biliyorum. Dün de bu konuyu değindim. Sağlık Bakanı'nın sonunda bütün bu işte Doktor Rümeysa'nın kazası ve diğer yükselen infaz sonrası bize, milletvekillerine evet doktorlar çok haklı, sağlık çalışanları çok haklı, çok büyük yük altındalar, istifa ediyorlar, çalıştıracak kimse bulamıyoruz, yurt dışına gidiyorlar, zor koşullar altında çalışıyorlar diye bir itirafta bulundu. Peki o zaman biz de gereğini yapın dedik ve kısa sürede bir yasa çıkarıldı. Ee, yani bu yasa tam bir yasa değildi ama bir ilerleme de gösteriyordu. Fakat eksikti, sağlık çalışanları yoktu. Aynı zamanda e, çalışan hekimler yanında emekli hekimlerin de e, korunması gerekiyordu. Çünkü insanlar e, emekli olamıyor efendim. Emekli olamıyorlar. Çünkü e, hani çoluk çocuğunu okutacak, evlendirecek, emekli olsa maaşı çok düşecek bir hekim e, emekli olamıyordu. Emekli olduğu zamana da yansıyacak bir şekilde kat sayıların arttırılması e, gerektiğini söyledik. Çünkü hekimlerin maaşı e, hakikaten çok yüksek değil. En azından bu açığı emekli maaşlarına yansımayacak şekilde döner sermaye, performans uygulamalarından alınacak bir parayla gidermeye çalışıyor Sağlık Bakanlığı. İşte biraz da hem size maaş veriyorum hem de üstüne biraz performansla bunu kabul edin demek istiyor. Ama çok da hızlı bir şekilde muayeneler yaparak böyle kaliteye değil niceliğe bakan bir anlayışla işte hastalar bitirilsin, kimse e, poliklinik kapısında sırada beklemesin, şu bu gibi bir anlayışla hareket ediyor. Bu sefer ne oluyor? Ee, insanlar geçim derdine düşüyor. Üniversitede akademisyenler geçim derdine düşüyor. Nitelikli bir şekilde asistanlarını yetiştirmemeye, onların eğitimine vakit ayırmamaya başlıyorlar. E, hakeza uzmanlar ağır çalışma koşullarında oldukları için devlet sektöründe e, ben niye bunu çekeyim diyor, e, istifayı basıp ayrılıyor. Ya özel hastaneye geçiyor ya da e, yurt dışına gidiyor. Şu anda bakın e, aile hekimlerinin de özel hastanelerde çalıştırılması e, gerektiğini söylemiştik ve bu konuda bakanlık bir genelge yayınladı on altı Aralık iki bin yirmi bir günü. Ama daha sonrasında kendi genelgesinden kendileri vazgeçti. Niye? Çünkü biz özel hastanede de aile hekimi çalışabilir dersek bütün devletteki aile hekimleri özele kaçar. O yüzden genelgeyi iptal edelim dediler. Bütün bunlardan da aslında K H K ile ihraç edilip özel hastane dışında çalışamayanlar zarar gördü.
Peki.
E, bu ne demektir? Sağlık Bakanlığı çok korkuyor. Yani olumsuz koşullarda hekimleri çalıştırdığını görüyor. Hani bir kapıyı açarsam e, hurra bütün hekimler e, özele doğru kaçar ve ben hekimsiz kalırım diyor. O zaman biz diyoruz ki E, bu tedirginliğinde haksız değilsin. Evet, e, böyle bir durum var. O zaman kamu hastanelerindeki hekimleri mutlu edin. E, mutlu, huzurlu, ekonomik ve özlük hakları açısından e, iyi bir ortamda çalışsın e, hekimler. Emekli olmak istediği zaman da e, bir tedirginlik yaşamasın. Sağlıkta şiddetle ilgili yasa çıkarılsın. Sağlık çalışanları ve hekimler arasında bir e, uyumsuzluk e, olmasın diyoruz.
Evet.
E, bütün e, bunlardan sonra da e, bir, sağlığı ranta çevirmeyin diyoruz. Şu anda biliyorsunuz şehir hastaneleri tamamen ranta dayalı bir hastanecilik anlayışı. E, yap, işlet, devretle o, o şehir hastaneleri yapılmış durumda ve orada işte hekim çok çalışsın, hızla takır takır hasta baksın. E, hekimin yanlış, bütün bu hızlı bakma süreçlerinde yanlış bir şey yapıp hastanın başına bir iş gelirse de hekim kendi başına kalsın e, anlayışı var.
Peki.
Böylece bundan dolayı e, hekimler e, bu, böylesi riskler altında bırakıldığı için şimdi mesela bir takım ağır ameliyatlardan kaçınmaya başladılar. Çünkü en ufak bir hata e, da affetmiyor ve çok ağır tazminatlar ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu, bu da e, hekimleri tehdit eden bir unsur e, oluyor. Şu anda acilen e, T T B'nin sözünün dinlenmesi gerekiyor. Bu, bunu açıkça söyleyelim.
Evet.
Halkların Demokratik Partisi olarak da biz T T B'ye tam destek veriyoruz.
Evet.
E, arkadaşlarımız bir uyarı eylemi yapıyorlar. Bir nöbet eylemi yapıyorlar. E, basit bir şey değil. İşlerinden, güçlerinden, ailelerinden uzak bir şekilde e, çeşitli mekan, çalışma mekanlarında, tabip odalarında e, nöbete e, kalıyorlar. Nöbet bekleyecekler. Ve eğer ki bu ses dinlenmezse e, Sağlık Bakanlığı tarafından e, sekiz Şubat'tan itibaren e, iş bırakma eylemlerine geçilecek.
Peki.
Aslında bu sesin dinlenmesi lazım. Çünkü Sağlık Bakanı bu yasayı çıkarırken haklısınız diyordu. Ama Recep Tayyip Erdoğan e, la ters düştü. Hani nasıl olur da şöyle yaparsın, böyle yaparsınız, biliyorsunuz kamuoyunun önünde bir takım görüntüler oldu. Nahoş bir takım e, üsluplar oldu. Bütün bunlardan sonra yasa iptal edildi ve ya Ocak'ta size yeni bir yasa çıkaracağız dendi. İşte biliyorsunuz Ocak ayı bitiyor. Ne yasası var ne hali. E, doktorlar e, hastalarının başında olması gerekirken şu anda eylem yapmak zorunda kalıyorlar. E, bu e, edilecek bir durum olmamalı.
Peki.
Yani hekimler e, insanların, toplumun sağlığıyla uğraşıyorlar ve hani defalarca bu feryatlarını yükseltmesinler.
Evet.
Hekimler yani biz ekonomik ve özlük haklarımızı talep ediyoruz dendiğinde yüz defa söyletmesinler diyorum.
Peki.
E, hekimlerin, T T B'nin ve biz destekçisi olan Halkların Demokratik Partisi'nin sesini lütfen Sağlık Bakanlığı, iktidar duysun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli Ömer Faruk Gergerlioğlu, zaman ayırıp yayınımıza katıldığınız için ve görüşleriniz için.
Sağ olun, iyi yayınlar.